Görseli verilen düzeneğin çalışması sırasında aşağıdaki olaylar gerçekleştiriliyor. Bu olaylardan meydana gelen enerji dönüşümleri hakkında aşağıdakilerden hangisi doğrudur? K olayı ağzına kadar su doldurulmuş kabın tabanına delik açılmış ve su kaptan fışkırarak akmış. L olayında yüksekten akan suyun etkisiyle pervane dönmeye başlamış. M olayı pervaneden elde edilen hareket jeneratöre iletilmiş. Jeneratörden çıkan enerji kablolar ile ampule iletilmiş. N olayında jeneratörden iletilen enerji ile ampulün yanması sağlanmış. Bu olaylardan meydana gelen enerji dönüşümleri hakkında aşağıdakilerden hangisi doğrudur? L olayında meydana gelen enerji dönüşümü M olayında meydana gelen dönüşümle aynıdır. L'de yüksekte akan su ile pervane dönmeye başlamış. M'de ise pervaneden elde edilen hareket jeneratöre iletilmiş, jeneratörden çıkan enerji ampule iletilmiş. Tam tersi olduğu için yanlıştır. K olayının başlangıcından M olayının sonuna kadar gelindiğinde başlangıçtaki potansiyel enerji elektrik enerjisine dönüşmüştür. Evet, K olayının başlangıcında su ile doldurulmuş kapta delik açılmış ve kaptan su fışkırmış, yani bir hareket başlamış. M olayının sonunda da artık bu enerji ampule iletilmiş. Yani buradaki potansiyel enerji sonuçta bir yüksekliğe sahip olduğu için potansiyel enerji var diyoruz. Yani potansiyel enerjinin elektrik enerjisine dönüştüğünü ampule iletmesiyle kanıtlıyoruz. Bu yüzden doğru cevap B'dir. Yaşam standartının kalitesinin düşüşüne yol açmadan birim hizmet veya ürün miktarı başına enerji tüketiminin azaltılmasına enerji verimliliği denir. Verilen tanıma göre ifadelerden hangilerinde enerji tasarrufu yapıldığı söylenemez. Oda sıcaklığını 28'e ayarlayıp kışın evde tişörtle gezmek. Evde tişörtle gezmek enerji tasarrufu sağlamaz. Daha az bir dereceye ayarlayıp daha kalın giyinilebilir. Ders çalışırken ayarlanabilir ışık kaynağını iyice kısmak da yine enerji tasarrufu sağlamaz. Çamaşır makinesini çalıştırmak için tüm kıyafetlerin kirletmesini beklemek yine birden fazla kez çamaşır makinesini çalıştırmakla eşdeğerdir. Bu yüzden 1, 2 ve 3 doğru cevaptır. Yukarıda 2020 yılında en çok nükleer enerji santraline sahip ülkelerden bazıları verilmiş. Grafiğe göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Nükleer santral kaynaklı hava kirliliği en çok olan ülke Amerika'dır. Hava kirliliğinden bahsetmediği için böyle bir yorumda bulunamayız. Ukrayna Rusya'ya göre daha fazla nükleer atık problemi yaşayabilir. Baktığımızda Ukrayna ve Rusya kıyasladığımızda Rusya daha fazla olduğu için nükleer enerji santrali Rusya'da daha fazla nükleer atık vardır diyebiliriz. Amerika'nın nükleer ham madde ihtiyacı diğer ülkelerden daha azdır. Yine grafiğe göre yorumlayabileceğimiz bilgi değil. Fransa'nın diğer enerji kaynaklarına bağımlılığı Kanada'dan azdır. Fransa'ya baktığımızda burada olduğunu görüyoruz. Kanada'ya baktığımızda burada olduğunu görüyoruz. Evet, Fransa'nın nükleer enerji santrali sayısı fazla olduğu için Kanada'dan bağımlılığı daha azdır diyebiliyoruz. Bu yüzden doğru cevap C olmakta.
Enerji verimliliğinin en önemli kazançlarından biri ülkemizi enerji konusunda bağımsız hale getirmektir. Tabloda 1990 ve 2006 yılında ihtiyaç duyulan elektrik enerjisi ve bu enerjinin nereden karşılandığı bilgisi verilmiştir. Ülkemiz insanları elektrik enerjisinin tasarruflu kullanılması konusunda bilinçlendirildiğinde ifadelerinden hangileri gerçekleşir? 1990 yılında enerji ithalatı 28.477 iken 2006 yılında bu değer çok fazla artıp 73.354 olmuştur. Üretilen enerjide ise 24.510 iken 26.236 olmuş. Çok fazla bir artış olmamış. Bir, toplam enerji ihtiyacımız azalır. Eğer biz tasarruflu kullanılma konusunda bilinçlendiğimizde toplam enerji ihtiyacımız azalacaktır. Enerji ihtiyacımız azaldığı için dış ülkeden aldığımız enerji miktarı da azalacaktır. Ürettiğimiz enerjinin toplam enerji içindeki payı da artacaktır. O yüzden buradaki ifade yanlıştır. Bu nedenle cevabımız A seçeneği olacaktır.